Konya'ya gidip Hazreti Mevlana'yı ziyaret edenler müzenin bahçesindeki çeşmeyi görmüşlerdir. Çeşmedeki suyun birçok çıkışı var. En üstteki musluk ikiye bölünüyor, aşağısındaki musluk ise üç farklı hale dönüyor. Sonraki katta iki ve en alt katta tek çıkışa dönüyor. Çeşmenin mimarisinde anlatılmak istenen bizler hayata tek olarak başlarız. Çeşmenin en üstündeki gibi. Ve sonra evlenip ikiye bölünürüz. Ardından çocuklar gelir. Su yolu tekrar bölünür ve çocuklar da tıpkı su gibi hayata akar gider. Çocuklar gidince tekrar iki su yolu kalır. Hayat yolunda biri diğerinden önce giderse tek başladığın yolu yine tek başına sonlandırmış olursun. Hayat budur ve bir çeşme formu bile koca hayat yolunu anlatmaya yetmiştir. Biz biz olalım, doğruluktan temizlikten ayrılmayalım. Cenab-ı Allah günahlarımızı affetsin, Cenab-ı Allah kendinden ayırmasın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.